Merhaba, ben diyetisyen Efe Torunbalcı. Bu videoda Dukan diyeti ve sağlık üzerine etkilerinden bahsedeceğim. Dukan diyeti, Dukan Pierre adında bir doktorun geliştirdiği bir sistem. Ve bu Dukan diyeti son dönemde, özellikle 2000'li yılların sonrasında çok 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 popüler olmuş ve özellikle son 5 yılda da inanılmaz uygulanmaya başlayan bir diyet sistemi. Dukan'ın bu diyet sisteminde üstüne basa basa en ağır şekilde söylediği şey karbonhidrat zayıflamayı yavaşlatır tezinden yola çıkıyor bu diyetin şifreleri ve temeli. Dukan'a göre karbonhidratı kestiğimizde zayıflamamız hızlanacak. Evet, ben bu noktada Dukan'a katılıyorum. Çünkü son dönemde yapılmış çalışmalardan bir tanesinde şöyle bir şey ortaya çıktı. 3 tane diyeti, karbonhidratı yüksek, orta derecede karbonhidratlı ve düşük karbonhidratlı diyet sistemlerinin zayıflamaya etkisi kıyaslandı. Ve en hızlı zayıflatan diyet sistemi karbonhidratı düşük olan diyet sistemi oldu. Bu konuda Dukan'ın bu diyet sisteminde zayıflamaya yönelik etkisinin yorumu gerçekten doğru. Ancak sadece bir tane tezi doğru diye veya birkaç tane söylediği şey doğru diye de bütün sistem mükemmel diyemeyiz. Zaten bunu bir önceki videoda bahsetmiştik. Amerika'da yapılmış bir çalışma 41 tane diyeti inceliyor ve en son sırada dukan diyeti var. Sağlığa en az yararı olan veya yararı olmayan diyet Dukan olarak gösterilmiş zaten orada da. Şimdi gelelim Dukan diyet sisteminin evrelerine. Dukan diyet sistemi 4 evreden oluşan bir diyet sistemi. Bunun birincisi atak dönemi. Birinci evre olan atak döneminde saf protein dönemi olarak da tanımlandırabiliriz bu dönemi. Burada ne kadar süreyle uygulanmanız gerekiyor? İlk önce ondan bahsetmek gerekiyor. Bu vermek istediğiniz kilonun hedefine göre değişiyor. Vermek istediğiniz kilo 5 kilodan az ise en az bir gün uygulamanız yeterli. Vermek istediğiniz kilo 5 kilo ise 3 gün uygulamanız gerekiyor. Vermek istediğiniz kilo 5 ila 10 kilo arasında ise 5 gün uygulamalısınız. 10 ila 20 kiloluk bir hedefiniz var ise de 10 gün uygulamanız gerekiyor. Yani 1 ile 10 gün atak dönemi uyguluyoruz. Az önce de belirttiğim gibi atak dönemi saf protein dönemi. Yüksek miktarda proteinin alındığı, karbonhidratın ve yağın olmadığı, hatta yani minimumda olduğu bir diyet sistemi. Burada kesin kurallar var. Bu kurallardan bir tanesi kesinlikle tuz yasak. Tuz kullanılması istenilmiyor. İkincisi de evet yüksek protein kullanıyoruz ama bu proteini kullanırken mesela kuzu eti yasak bu sistemde. Birazcık daha düşük yağlı diyet protein kaynaklarına yönelmemiz gerekiyor. Burada işte tavuk, balık veya et tüketimi işin içine giriyor. Ancak bunları da hazırlarken, yani besini hazırlarken veya pişirirken kesinlikle hayvansal ve bitkisel yağ kullanılmaması isteniyor. Peki bu dönem sıfır karbonhidrat dönemi mi? Hayır, sıfır karbonhidrat dönemi değil. 1,5 yemek kaşığına kadar yulaf kepeği kullanabilirsiniz veya az yağlı, özellikle light olarak seçmeniz gerekiyor. Süt ve süt ürünlerini kullanabilirsiniz bu dönemde. Bu atak döneminin hedefi kısa sürede, yani ilk başlangıçta metabolizmayı bir şaşırtmak ve vücuttan yüksek miktarda su atmak ve vücudu birazcık da yağ yakımına hazırlama dönemi gibi yorumlayabiliriz bu süreci. İkinci aşama seyir evresi. Bu seyir evresinde <clears throat> listeye bazı belli başlı sebzeler ekleniyor. Onun dışında bu dönemdeki hedefimiz artık istediğimiz kiloya inene kadar devam ettiğimiz süreç bu. Yani asıl zayıflama süreci ikinci aşama seyir aşaması oluyor. Bu süreçte de vermek istediğiniz her bir kilo için 6 gün diyet yapmanız gerekiyor. Bu aşamayı devam ettirmeniz gerekiyor. Bu da yine ne kadar sürmesi gerekiyor derseniz az önce söylediğim gibi sizin hedefinize göre değişiyor. Eğer siz 10 gün 10 kilo vermek istiyorsanız 60 gün bu diyet sistemini yapmanız gerekiyor. Bu seyir aşaması iki farklı diyet sisteminin olduğu aşama. Yani birinci gününde bu diyet sisteminde atak döneminin aynısını yapıyorsunuz. Birinci gün atak dönemi, ikinci gün seyir aşamasında eklenen sebzelerin işin içine girdiği yeni bir beslenme sistemi. Yani tekrar özetlemek gerekirse birinci gün atağı yapıyorsunuz, ikinci gün seyirdeki sebzeleri ekleyerek yeni bir o günkü menünüzü hazırlıyorsunuz. Üçüncü aşama güçlendirme aşaması. Aslında bu aşamayı şöyle yorumlayabiliriz. Birazcık daha ilk iki aşamada yaptıklarımızı alışkanlık haline getirme aşaması gibi yorumlayabiliriz. Tabii ki de belli başlı yasakları artık serbest hale getiriyoruz veya sınırlı bir kullanım haline getirilen bir sistem. Bu aşamada özellikle belli başlı günlerde spesifik özel günler yapılmasını istiyor. Yani mesela bir gün, haftanın bir günü mutlaka protein günü, saf protein, yani atak döneminin aynısının yapılması gerekiyor. Veya en fazla haftada en fazla 2 kere olmak şartıyla kutlama günü yapılması. Yani biz buna hani kendi diyet sistemlerimizde bonus gün diyoruz. Onlar kutlama olarak adlandırmış. Kutlama günü yapılması öneriliyor bu üçüncü aşamada. Aynı zamanda bu üçüncü aşamada 2,5 yemek kaşığı yulaf kepeği yemesi zorunlu hale getiriliyor gün içinde kişinin. Bu ilk başta 1,5 kaşıkla başlamıştı. İkinci aşamada ama 1,5 kaşık yulaf ezmesi, yani yulaf kepeği zorunlu halde değildi birinci aşamada. İkinci aşamada 2 yemek kaşığı zorunlu haldeydi. Şimdi 2,5 yemek kaşığı yine zorunlu halde kullanılması gerekiyor. Son aşama koruma aşaması. Zaten Adından da anlayacağınız gibi artık verilen belli bir kilo var ve bu yapılan diyet sistemi alışkanlık haline getirildi 3. aşamayla beraber ve artık koruma aşaması. Bu da aynı beslenmenin devam etmesi. Tabii belli başlı serbestlikler işin içinde bulunması gerekiyor bunda. Mesela bu sistemde de zorunlu olarak haftada bir protein, saf protein günü yapılması gerekiyor. Bu dönemde maksimum 3 yemek kaşığı yulaf kepeği yiyebiliyorsunuz gün içinde ve günde 20 dakikalık bir egzersiz isteniyor. Dukan diyetinde asıl önemli olan kısımlar zaten 1 ve 2. kısımlar. 3 ve 4. kısımlar bunların alışkanlık haline getirildiği ve artık koruma dönemine geçildiği kısımlar olduğu için onları biraz daha kısa olarak geçtim. 1 ve 2'yi biraz daha detaylandırdık. Şimdi gelelim bir diyetisyen olarak dukan diyeti yorumuma. Dukan diyeti bence sürdürülebilir bir diyet sistemi kesinlikle değil. Neden sürdürülebilir değil? Hani yaşam gün içindeki sosyalliğimizden de kaynaklı olarak sürekli böyle beslenmemiz mümkün değil. İkincisi, diyelim bir kişi bunu sürdürülebilir hale getirdi ve alışkanlığını bu şekilde çevirdi. Vücudun belli başlı karbonhidrat ihtiyacı vardır. Bu karbonhidrat ihtiyacı da Dünya Sağlık Örgütü günlük beslenmesinin minimum %40'ının karbonhidrattan gelmesini, maksimum %60'ının karbonhidrattan gelmesini istiyor enerjinin. Bu da Dünya Sağlık Örgütü'nün aslında artık kanıtladığı ve uygulattığı sistemin tersine bir sisteme denk gelmiş oluyor. Ben sağlık açısından da büyük handikaplar oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü yüksek proteinli diyet sistemleri ve düşük proteinli diyet sistemlerinin adı bizde ketojenik diyet sistemleridir. Peki bu ketojenik diyetler nedir? Vücutta yüksek miktarda protein ve düşük miktarda karbonhidrat alındığında keton cisimcikleri oluşur. Bu keton cisimcikleri vücutta kas kaybına, kasların erimesine, vücudun ketoasidoz tepkimesine girmesine sebep olur. Yani burada bu diyet sisteminde aslında zayıflama dediğimiz şey, evet belli başlı şeylerin sınırlandırıldığı için ve kalori dengelendiği için bir yağ kaybı sağlanıyor ama aynı zamanda doku kaybı, kas kaybı da gerçekleşmiş oluyor. Bu da kişinin bağışıklık sisteminin düşmesine, metabolizmasının yavaşlamasına sebep oluyor. Aynı zamanda da çok fazla hayvansal kaynaklı gıda tüketiyoruz. Çok fazla protein miktarı alıyoruz ve bu hayvansal kaynaklı gıdanın aşırı tüketimi aynı zamanda doymuş yağın aşırı tüketimine sebep oluyor. Doymuş yağın aşırı tüketimi kalp ve damar hastalıklarında ciddi problemler veya aşırı proteinden dolayı böbrek fonksiyonlarında problemler oluşturabiliyor. Bu da ilerleyen süreçteki metabolik hastalıkların önünü açabiliyor.
Ama hani ben şu noktaya geleceğim. Şimdi aranızda bu videoyu izleyip ben dukan diyeti yaptım, herhangi bir problem yaşamadım, bu söylediklerinizin hiçbirini yaşamıyorum diyen illaki olacaktır. Ama bu kısmı birazcık şu bakışa, yani farklı bir bakış açısından bakmanız gerekiyor. Şimdi aranızda illaki sigara içenler vardır. Bu sigara içenler bir yıl sigara içtiğinde hemen akciğer kanseri olmuyor. Veya hemen kalp damar hastalıklarına yakalanmıyorlar ama bunu bütün dünya biliyor ki artık ve herkes, sizler de biliyorsunuz. Sigara içmek kalp damar hastalıklarını ve akciğer kanserini veya farklı kanser tiplerini tetikleyen bir olay ve risk faktörünü arttıran bir olay. İşte beslenmedeki hatalar, sigara tüketimi gibi beslenmedeki hatalar anlık olarak ortaya çıkmak zorunda değildir. Yani siz bugün bir yanlış beslenme yaptınız, şeker hastası değilseniz mesela aşırı şeker tükettiniz, şeker hastası değilseniz bir anda hiperglisemi veya hipoglisemi hata yaşamayabilirsiniz. Yani beslenmedeki hatalar kısa dönemde ortaya çıkmayabilir problemleri. Uzun döneme yayılabilir. Yani bir dukan diyeti yapan bir kişinin veya ketojenik bir diyet yapan bir kişinin aşırı protein alımıyla böbreklerine verdiği harabiyet, böbreklerine bindirdiği yük, kalp damar hastalığı oluşma riski bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra bu diyet sistemini yapmayan kişiye göre daha fazla risk altında. Çıkmaya da bilir. Onu da şöyle izah edeyim. Her sigara içen akciğer kanseri mi oluyor? Hayır, her sigara içen akciğer kanseri olmuyor ama riski artırıyor. Bu durum da aynı böyledir. Siz ketojenik bir diyet yapıp illa bir böbrek hastası olmayabilirsiniz veya kalp damar hastası olmayabilirsiniz. Ama buradaki riski arttırıyorsunuz. Eğer aile genetiğinde varsa ve siz bu hastalıklara yatkınsanız artık olmamanız kaçınılmaz. O yüzden de birazcık beslenme tipindeki, yani beslenme programlarınızda veya beslenme alışkanlıklarınızdaki hataları bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Bir gün sonra hastalık veya herhangi bir problem ortaya çıkmayabilir ama 5 yıl sonra çıkmayacağının garantisini hiçbirimiz veremeyiz. Bu nedenle bütün dünyada genel geçer olan, bütün dünyanın kabul ettiği, size en uygun olan, en kolay yapabileceğiniz diyet sistemini tercih etmeniz gerekiyor. Tabii burada da belli başlı kırmızı çizgiler var. Bunda da Dünya Sağlık Örgütü'nün bize önerileri var. Doymuş yağ tüketim miktarı, fruktoz tüketim miktarı, karbonhidrat tüketim miktarı gibi hani başlıklar altında sayarsak bunları göz önünde alan bir program yapmak zorundasınız. Bu illa Akdeniz diyet sistemi, DASH diyet sistemi olmak zorunda değil. Bir diyet sistemi olmak zorunda değil. Kendi sisteminizi oluşturabilirsiniz. Kendi alışkanlıklarınıza göre bu sistemi oluşturabilirsiniz ama bu kırmızı çizgilerin lütfen dışına çıkmamaya özen gösterin. Burada gelen kutlama dönemine de bir şey yapacağım. Hani bu diyet sistemini uygulanabilir hale getiriyor gibi algılayabilirsiniz ama normal rutin beslenmenizin dışında da siz de kutlama dönemleri, bonus günleri, bonus öğünleri yapabilirsiniz. O yüzden bu diyet sisteminin sadece kutlama dönemi size çekici gelmesin. Siz bunu kendi diyet sisteminize de ekleyebilirsiniz. Bu videoda dukan diyeti ve sağlığa etkileri üzerine konuştuk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.